Keçileri kaçırmak. Keçiler, ah o keçiler. Ne kadar çevik, hareketli ve sevimlidir. En sarp ve kayalık yerlerde bile kendilerine kolayca yol bulur. Zirvelere tırmanır, uçurumların dibine iner, hoplaya zıplaya hem de. Burdurlu bir çoban, işte böyle bir keçi sürüsünün başındadır. Her zaman gittikleri yerde ot kalmadığı için o gün farklı bir otluğa götürür keçilerini. İnsuyu bölgesinde daha önce hiç kimse görmediği için gür otlarla kaplı bir otlaktır burası. Keçiler dolaşmadan, kendilerini yormadan doyurur karınlarını. Öyle olunca da başlarını otlardan kaldırıp çevrelerine bakınmaya başlar. Çoban hemen anlar bu bakışları. Susadık, bize su, diyor keçiler. Çoban sopasına yalana yaslana sağa sola koşar. Bakınır, aranır, taranır. Ne çare ki damlasına bile rastlayamaz suyun. Terlemiş, yorulmuştur sıcağın altında. Keçileri bir ağacın altında toplayıp dinlenmeye bıraktıktan sonra kendi de gölgeye uzanıp kestirmeye başlar. Dinlenmek, keçilerin susuzluklarını daha da arttırmıştır. Başlarını çobandan yana döndürüp geviş getirerek bir süre baktıktan sonra onda bir hareket görmeyince burunlarını çalıştıra çalıştıra bir yöne doğru yürümeye başlarlar. Nem kokusu duymaya çalışmaktadırlar. Çok geçmeden bütün sürü ağacın altından ayrılır. Tepelere çıkar, vadilere iner. Sonunda aradıkları suyu bir mağarada bulurlar. Yağmur birikintileri ve eriyen kar sularından oluşmuş göletler vardır mağarada. Kana kana içerler sularını. Çoban uyandığında ortalıkta keçileri göremeyince deliye döner. Oraya koş, buraya koş. Keçiler yoktur. Köye koşar en sonunda. Keçi sahiplerinin karşısına çıkıp "Ben keçileri kaçırdım, ben keçileri kaçırdım" diye dövünmeye başlar. Keçi sahipleri panik içinde konuşan çobanın söylediklerinden bir şey anlayamaz. Ne demek keçileri kaçırdım diye sorarlar. Çoban ağlaya sızlaya anlatır her şeyi. Kimseyi inandıramaz ama. Bir sürünün güpegündüz ortadan kaybolmasını kimsenin aklı almaz. Sonunda hep birlikte gidip sürünün kaybolduğu yere bakmaya karar verirler. Gittiklerinde ne görsünler? Keçiler çobanın onları kaybettiği yerde keyifli keyifli otlamaya devam etmiyorlar mı? Çobanın bir düzenbazlık peşinde olmasından kuşkulanan sürü sahipleri tek tek keçileri sayarlar hemen. Hayır, hiçbir eksik yoktur. Sürü sahipleri kafayı oynatmış olmasından korktukları çobana işi bıraktırıp kendilerine yeni bir çoban bulurlar. Yeni çoban da öyle olunca sürüsüne su aramaya başlar, bulamaz.
Akşam köye dönünce içsinler diye düşünüp sürüyü ağacın gölgesine uykuya yatırır, kendi de uykuya dalar. Uyandığında önceki çobanın başına gelenin onun da başına geldiğini görür. Sürü yoktur yerinde. Arar, tarar, bulamayınca o da köye koşup keçileri kaçırdım, keçileri kaçırdım diyerek durumu haber verir. Nedir bu başımıza gelenler diye söylenen sürü sahipleri geçen sefer yaptıkları gibi otluğa koşarlar yine. Keçiler oradadır ve otlamaya devam etmektedirler. Çoban şaşkın ve ne diyeceğini bilemezken sürü sahiplerinden biri, bu işin içinde bir iş var ağalar. Hele çevreyi bir dolanalım der. Dört gruba ayrılıp ilerlemeye başlarlar. Sonunda gruplardan birinin yolu bir mağaraya çıkar. Mağarada yeraltı dereleri ve göletleri ile karşılaşan sürü sahipleri, çobanların keçileri niye kaçırdıklarını anlayıp rahatlarlar. Çobanlara keçileri kaçırtan bu mağara, Burdur-Antalya yolunun 13. kilometresindeki İnsuyu mağarasıdır.